Düzgün çembersel harekette çizgisel hız ve açısal hız olmak üzere iki farklı hız kavramı kullanılır. Çizgisel hız iki pi r f iken açısal hız iki pi f'tir. Çizgisel hız frekans ve yarıçapa bağlı iken açısal hız sadece frekansa bağlıdır. Vidayı sıkıştırmak için döndürülen anahtarın üzerindeki K ve L noktalarının açısal hızları eşit iken K noktası dönme merkezine uzakta olduğundan daha büyük bir çizgisel hıza sahiptir. Çizgisel hızın yönü hareket boyunca değişirken açısal hızın yönü düzleme daima dik kaldığından değişmez. Çizgisel hız ile açısal hız arasındaki ilişki ise çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçaptır.